otuz bir Andromeda, Y M otuz bir Andromeda, siz yerel grup birincisisiniz, üzülmeyin, arkanızdayız. Evet, merak etmeyin, biz sizin her daim arkanızdayız. Andromeda, M otuz bir. Oy, teşekkürler, çok duygulandık. Bize grup birincisi dediğiniz için de çok teşekkürler. İsterseniz şarkımızı başlayalım. Ee, Samanyolu, sen, sen şarkıyı çalacaksın, ben ise notaları, tamam mı? Tamam, haydi. This is all that's to be been. Andromeda and Milky Way. Du, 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 du. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Hemen elektriği aç. Çalışmıyor bunlar elektriksiz. He he. Ya he he. Sanki ben açacakmışım. Elektrikler kendi kendine gitti ya. Ya bunu sen istedin. Oh. Ne yapıyor? Bunu da sen istedin. Oh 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 oh. İki dakika sonra. Demek çok ha? Şimdi sen bir yıldızlı çalayım da gör. Evet. Ben de senin bütün yıldızlarını çağırmazsam bana da Samanyolu demesinler. Kavgadan sonra ola ola birleştik ya. Abi! Dıgın. Dıgın.